Üçüncü soru: üzerinde eksi 6, eksi 3, 4, eksi 2, eksi 4 ve 2 yazan birer topun bulunduğu mekanizmada her seferinde 3 top düşüyor. Düşen topların üzerindeki sayıların çarpımı hesaplanıyormuş. Toplar düştükten sonra aynı toplar tekrar mekanizmaya konulduğuna göre hesaplanan çarpımın en büyük değeri en küçük değerinden kaç fazladır diye sormuş. Şimdi en büyük değer çarparak yapıyormuşum. O zaman mutlak değeri büyük olan negatifleri de olsa çarparım. Bunlardan en büyük değeri bulmuş olurum. Çarpı 4 eşittir. Eksi eksi artı oluyor. O yüzden aldım bunları. 6 kere 4 24. 24 kere 4 96 bu. En büyük değer. En küçük değer için bir tane negatif, iki tane pozitif seçeyim. Bu sayede negatif olur. Negatif olursa zaten bayağı da küçülüyor. O zaman bunun için o zaman eksi 6'yı, artı 4'ü ve artı 2'yi seçeyim. Eksi 6 çarpı 4 çarpı 2 oldu o da. 6 kere 4 24, 24 kere 2 48 ama eksi 48. Bu da en küçük değer. Aradaki farkı soruyor. Aradaki fark bulunurken büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır. Şu çıkarılırın eksisi, bu da sayının eksisi. Eksi eksi artı yapıyor. 96 48 daha 144 yapar. Yani cevabımız C seçeneğidir.